Dostlar, herkese selam. Ocak ayı geldiğinde merak ettiğim markalar arasında Cupra ve Seat de yer aldı. İspanyol ateşi olarak adlandırdığımız Seat ve Cupra'nın yıla nasıl başlayacağını merak ediyordum. <laughs> Ama şöyle söyleyeyim, hiç böyle başlayacaklarını tahmin etmiyordum. Geçen ay kampanyalı olarak açıkladıkları fiyatlara bu ay 2000 lira, yanlış duymadınız, 2000 lira zam yaparak fiyat listesi olarak açıklamışlar. Yani geçen ay bunlar kampanyalı fiyatlardı. Liste fiyatları başkaydı. Ama Ocak ayı geldiğinde kampanyalı fiyatlar liste fiyatı olmuş 2000 lira zamla. Ve bu nedenle Seat ve Cupra modellerini merak ediyorsanız bence gidip bir göz atın. Çünkü anladığım kadarıyla bu fiyatları açıkladıklarına göre önemli fırsatlar var. Mesela Seat fiyatlarına bir göz atacak olursak, Seat Ibiza mesela geçen ay kampanyayla 825 bin liraya satılıyordu. Bu ay fiyatı 827 bin lira olarak açıklanıyor. Yani liste fiyatı kampanyalı fiyat olmuş. Arona başlangıç paketi 923 bin liraydı. 925 bin lira olmuş. Leon, seviyorum bu arabayı. Yani söylüyorum size bunu net bir şekilde. 1 milyon 245 bin liraydı kampanyalı fiyatı. Bu ay liste fiyatı olarak 2000 lira zamla 1 milyon 247 bin TL olarak açıklanmış durumda. Bu fiyatlara baktığım zaman yani şu an için oldukça cazip, uygun görünen şeylerden. Cupra'ya gelecek olursam eminim hepimizin merak ettiği markaların başında yer alıyordur bu. Cupra'da da aynı durum söz konusu. Geçtiğimiz ay kampanyalı olarak açıklanan fiyatlar bu ay 2000 lira zamla liste fiyatı olarak açıklanmış durumda. Bakıyorum mesela hemen Cupra Formentor, tabii merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Geçen ay kampanyalı fiyatı 1 milyon 756 bin liraymış. Bu ay liste fiyatı 1 milyon 758 bin lira olmuş. 2000 lira zam gelmiş. İşte yani gene söyleyeceğim, markanın en sevdiğim modeli özellikle Cupra olunca tadından yenmeyecek bir hal alıyor. Bu modelin fiyatı geçtiğimiz ay 1 milyon 534 bin lira kampanyalı olarak satılıyordu. Şimdi 1 milyon 536 bin liste fiyatıyla satılıyor. Bunda da 2000 lira fark olmuş durumda. Cupra Ateca çok fazla kampanya yaptıkları bir model olmadı. Geçen ay 1 milyon 850 bin liraya satıyorlardı. Bu ay da 1 milyon 852 bin liraya satıyorlar. Yani ona da 2000 lira zam gelmiş durumda. Eğer Bu sıralar 0 kilometre otomobil satın almaya niyetliyseniz Seat ve Cupra'nın yaptığı kampanyalar böyle. Biliyorsunuz ülkemizde Doğuş Otomotiv tarafından teslim ediliyor. Zaten dünyada da Volkswagen grubunun markaları bunlar. Ama hani İspanyol ateşi her zaman için farklı. Özellikle Cupra ruhu bambaşka. İlginizi çekerse bir gidin bakın. Dediğim gibi fiyatları bir avantajlı olarak karşıma çıkmış durumda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.